Ama genelde böyle bir bölünme insani açıdan olmasa da faaliyet, icraat açısından böyle bir bölünme var. Galatasaray otuz kırk milyon bonservis ödemez. Ama işte yirmi on beş oralara gelir. Aslında Haziran ayında olmasını beklediğim Sané'den sonra ilk transfer kaleci ya da sağ bek haksızlığa uğradı kendince. Şöyle haksızlığa uğradı.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Safa'cığım.
Yepyeni bir konseptle her hafta karşınızda olacağız. İstersen önce bir giriş yapalım. Sen konseptten de birazcık bahset. Sonra sorularıma geçeceğim.
Evet Safa'cığım, programımızın ismi Teşkilat olacak. Herkes yüksek perden isimler koyunca biz de teşkilat olarak bütün kulüplerdeki gizli bilgileri burada sizlerle paylaşacağız.
O zaman ilk sorumuza geçiyorum. Galatasaray'da transfer dönemi başladı. Hatta ilk transfer de oldu. Leroy, Leroy Sané Galatasaray'a geldi. Ama hala akıllarda bir soru var. Sportif A Ş'nin iki başkan vekili İbrahim Hatipoğlu ve Abdullah Kavukcu. İkisi de şu anda farklı kollardan transfer çalışmaları yürütüyor. Ama taraftarın aklında şu soru var. Bu denge nasıl olacak? Transfer çalışmalarını kim yürütecek? Sende bu konuda nasıl bir bilgi var?
Hı hı. Ocaktan beri tartışılan bir konu aslında bu. Birinden biri olsun, çift başlılık olmaz deniliyor. Herkesin fikri bu aslında. Tek bir kişi hariç. Dursun Özbek. Dursun Özbek olur bu iş diyor yani. <laughs> ben ben birini seçmek zorunda değilim diyor.
İkisi.
Aynen devam edeceksiniz dedi ikisine de, iki isme de.
Yani.
Hiçbir değişiklik olmayacak. Ben bunu eleştiren yazılar da yazdım. Bana kontra olarak da ne istiyorsunuz işte devam edin ne güzel denildi. E, bakıldığında takım şampiyon oldu. E, takım şampiyon olduğunda şöyle bir mantık işliyor. E, demek ki doğru işleyen bir düzen var mantığıyla ilerliyor. O yüzden yeni dönemde de her ne kadar biraz bölünmeler olsa da bu şekilde devam edilecek gibi duruyor. Bunun sebebi ise şu. Okan Hoca tarafı Abdullah Kavukçu'yla devam ediyor şu anda. Yani Okan Hoca'nın yirmi beş yıllık arkadaşı Abdullah Bey. E, o da aslında uluslararası network konusunda da Gardi ile işbirliği içerisinde. Yani Gardi ile transfer ilişkilerini yürütüyor. E, İbrahim Bey'in kendi kurduğu ilişkiler var uluslararası düzeyde e, oyuncu temsilcileriyle. O başka bir koldan çalışıyor. O doğrudan başkanla bağlantılı olarak hareket ediyor. Böyle bir işleyiş var. Tabii ki ikisinin de ortak aldığı kararlar oluyor. Ama genelde böyle bir bölünme insani açıdan olmasa da faaliyet, icraat açısından böyle bir bölünme var. Ama insani olarak ikisiyle de konuştuğumuzda insani olarak birbirlerini sevdiklerini, birbirleriyle problemi olmadıklarını ifade ediyorlar. İkisi de bu durumdan rahatsız mı? Bence rahatsız demiyorum ama bence çok mutlu değiller. Bu net. İkisi de çok mutlu değil ama başkan böyle bir karar verdi ve kararını değiştirmiyor. E, önümüzdeki yılda seçim var. Bu seçimde aslında ne İbrahim Bey'in, İbrahim herkesin oyu kendine, Galatasaray'da bu mantık vardır ve şunu da hatırlatmak lazım. Herkes işte İbrahim Bey Gesiyat'tan dolayı başkan İbrahim Bey'i yanında tutmak istiyor diye bir algı var. Hayır, İbrahim Bey de seçilmiş bir yönetici. Yani öncelikle bunu bir Kabul edelim. Genel kurul tarafından seçilmiş bir yönetici ve şu an GESİAD'la üye olmak dışında başka bir ilgisi yok. Oranın başka bir başkanı var. Sevgili Murat Başkan, GESİAD'ın başkanı ve ne yönetim kurulunda aktif ne başka bir nokta. Sadece düz bir üye şu an GESİAD'da. Ama Galatasaray Spor Kulübü'nün yöneticisi Abdullah Bey de Sportif A Ş yöneticisi. İkisi de başkan vekili ama transfer harekatı, futbol yapısı konusunda çift başlılık deniyorsa buna bir çift başlılık var ve bu da değişmeyecek gibi duruyor. En azından yakın vadede değişmeyecek gibi duruyor. İlerleyen süreçte neler olacak göreceğiz hep beraber ama ikisi de ayrı kollardan çalışmalarına devam ediyor.
O zaman transfere geçiyorum.
Hı hı.
Çünkü e, bir Hakan Çalhanoğlu haberi var ki e, sen bu haberi yaptıktan sonra gerek e, ulusal basında gerek dış basında çok fazla yer edindi.
Hı hı. Hı hı.
E, nedir Hakan Çalhanoğlu konusu?
Hakan Çalhanoğlu konusu şu. Yani herkes tabii ben biliyordum, sakladım, ben daha önce yazmıştım gibi ifadeler de kullanıyor. Yani ilk yazmak falan biz de zaman zaman o habercilik şehvetine kapılıyoruz ama şu bir gerçek ki yani burada bizden sonra bir gündem oluştu. E, hatta ilk etapta Di Marzio Inter'e bir teklif yok diye yalanladı ki biz zaten Hakan'a teklif vardı. Hakan'la görüşüldü dedik. Ondan sonra zaten herkes Hakan ve menajeriyle görüşüldü diye yaptı haberi. La Gazzetta dello Sport da yaptı, T R T de yaptı ve birçok izlenen YouTube kanalı da yaptı. E, bu bize kısmet oldu ama çok e, derin bir araştırma sonrası bu sonuca ulaştık. Yani biz ilk dünya yıldızı bir orta sahayla görüşüldüğü, orta sahanın her noktasında oynayabilen bir orta sahayla görüşüldü haberi bize geldiği an biz direkt Hakan ismine ulaşmamıştık. Uzun bir araştırma sonrası Hakan ismini bulduk. Ondan sonra İtalya'daki kaynaklarımızdan bu işi doğrulattık. Hakan'a giden teklifi öğrendik. Hakan'ın taleplerini öğrendik ve onun akabinde haberi yaptık. Şöyle ifade edeyim, biz yazana kadar kulüpte aktif olarak görev yapan iki kişi biliyordu bunu. Ve biz ikisinden de almadık. Tabii oklar birçok kişiye dönebilir. Ben de bazı insanları zor durumda bıraktığımın farkındayım. <laughs> Bu haberi yaparak herkes ondan mı çıktı, herkes birbirini suçlar bu konularda biliyorsunuz. Ama o görüşmeyi yapan iki kişiden de almadım. Buna herkes emin olsun ama şunu net olarak söyleyeyim. Dursun Özbek'le Hakan Çalhanoğlu görüntülü konuşma yaptı. Hakan Çalhanoğlu da gelmeye hazır. Ben başkanım gelirim dedi. Ben gelirim dedi e, ve gelmek için de elimden geleni yapacağım dedi. Hakan kısmı tamam. Hakan Galatasaray'a gel- gelecek. Yani gelmeye hazır. Hakan tamam. Hakan geleceğim diyor. Ama Inter kısmı nasıl çözülür? Herkesin kafasında bu soru işareti var. Çünkü otuz kırk milyon eurolar konuşuluyor biliyorsun. Hakan Milan'dan Inter'e giderken elindeydi bonservisi ve Inter'e gitti.
Ve Inter'de büyük mutluluklar yaşadı. Mutluluklar da yaşattı taraftara da kulübede. Dolayısıyla bu hatrını kullanarak diretmesi lazım. Yani Osimhen için de bunları söylüyoruz. İşte Napoli'ye gönül koyması lazım. Ben gideceğim demesi lazım. Hakan'ın da bunu yapması gerekiyor. Galatasaray otuz kırk milyon bonservis ödemez. Ama işte yirmi on beş oralara gelir. Hakan'a da on milyon euroyu bulan maaş paketini ödeyebilir. Dolayısıyla ancak bu şekilde transferin gerçekleşmesini mümkün görüyoruz.
Başka tabii çok fazla konu var. Yani aslında Sacha Boey konusuyla istersen bir devam edelim.
Evet.
Sonrasında kaleci, stoper konularına da geçeceğim ama önce Sacha Boey ile ilgili sendeki bilgiyi alalım.
Sacha Boey konusunda Galatasaray bir süredir Bayern Münih'le görüşüyordu kiralanma noktasında. Bayern Münih de sıcak bakıyor ama bir opsiyon koydurma durumu var. Ya Bayern Münih de bunu istiyor, Galatasaray da istiyor. Ama anlaşamadıkları nokta opsiyonun miktarı. Galatasaray biraz daha düşürmesini istiyor bu konuda. Yoksa kiralama konusunda anlaştılar yani. Sacha'nın da bazı kırgınlıkları var Galatasaray yönetimine, işte parasını alamama, giderken yaşananlar ki orada aslında Galatasaray'ın daha çok kırgın olması lazım da o Sacha'nın maça çıkmaması falan. Tabii anlayabiliyorsun futbolcu psikolojisini ama orada üç yüz elli bin euroluk bir alacak verecek meselesi var Sacha ile Galatasaray arasında. Bunlar çözülmeyecek meseleler değil. Yeter ki e, Sacha kafasını yeniden Galatasaray'da futbol oynamaya çevirsin. İşte birkaç teklif var, onlara bakacak. Ama bu iş olur diye düşünüyorum yani. Olumlu sonuçlanır diye düşünüyorum.
Geçiyorum stoper konusuna abi, çünkü çok sayıda stoper ismi geçti. Pavlovic'i konuştuk, Skriniar konusu bir süredir e, konuşulmaya başlandı ve Laporte konusu da var.
Hı.
E, bu isimlere baktığın zaman bugün itibariyle Galatasaray'a en yakın hangisi görünüyor?
Pavlovic çok zor. Skriniar'ı isterse Galatasaray alır. Parayı basar alır Skriniar'ı. Bence hazır ama ben yapmaması gerektiği fikrindeyim. Laporte'u da istediği noktada bitirir Galatasaray. Fakat ben stoper transferinin biraz ağırdan işleyebileceğini düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'ın öncelikle Nelson ve Cuesta'dan sıyrılması gerekiyor. Ya onların akıbetine göre daha netleşir stoper transferi. Sol stoper ama kesinlikle alınacak.
Kaleci konusu var biliyorsun.
Hı hı.
Aslında ben yayınlarda da hep söylüyorum. Yani Galatasaray'da transfer konuşurken kaleci transferi konuşmak bizim için de on dört yıllık bir Fernando Muslera serüveninden sonra tuhaf geliyor ama mutlaka alınması gereken belki de bir numaralı pozisyon mevki diyelim.
Hı hı. Evet.
Kaleci mevkisi. Çünkü Günay evet müthiş bir sezon geçirdi ama yine de bir kaleci transferi yapılacak. Çok fazla isim geçiyor. Bir Uğurcan Çakır konusu da var.
Hı hı.
Ee, elbette onunla ilgili bir şeyler söyleyeceksindir. Bugün Ter Stegen ismini duymaya başladık. Kalecide son durum nedir?
Uğurcan'a on beşe kadar çıktı, yani on beşlik bir pakete kadar çıktı Galatasaray. Trabzon Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan'la Sayın Dursun Özbek de birbirlerinde çok büyük hatrı var ikisinin.
Yani Dursun Özbek kendi kişisel hatırıyla da transferi olur istedi ama Trabzonspor on beş milyon euroya bile okey demedi. Ya burada biraz paradan daha ziyade evet biraz o var ama Fener, Fenerbahçe'de de bu girişimler sürüyor.
Rakibine vermeme.
Galatasaray bir numaralı isim olarak Uğurcan'ı düşünüyordu. Türkiye'den yetişmiş yerli kaleci yaşı itibariyle de Uğurcan'ı çok istiyordu. Ama çok zor gibi duruyor. Hala da istek devam ediyor ama biraz çıkmaza girmiş gibi durum Uğurcan'da. Petrovic için çok para isteniyor ama hala da tamamen rafa kaldırılmış olduğunu düşünmüyorum Petrovic konusunun. Bir Sportif A Ş yöneticisi de şunu dedi. Yani Petrovic olmasa bile bizim üç tane görüştüğümüz net kaleci var. Üçünden birini mutlaka alabilecek konumdayız dedi. Ya Ter Stegen olabilir çünkü Barcelona'da orada bir yeni yapılanma var kaleci konusunda. Olması mümkün.
Transferde yaptılar kaleci.
Evet evet olması mümkün gibi duruyor ama hemen olacağını düşünmüyorum Ter Stegen'in de. Yani aslında Haziran ayında olmasını beklediğim Sané'den sonra ilk transfer kaleci ya da sağ bek. Haziran ayında yetişmesi muhtemel ama biraz daha çok az daha uzar yani kaleci konusu.
O zaman gidecekleri de sorayım çünkü kiradan dönen çok oyuncu var Galatasaray'a.
Hı hı.
Zaniolo olsun, Nelson olsun, Derrick Köhn olsun.
Hı hı.
Bununla beraber kadroda olup da hem gözden çıkarılan hem de teklifler gelmesi beklenen oyuncuları da var.
Hı hı.
Kimler gidebilir bu süreçte?
Ya Cuesta Frank, Frankowski kamp sürecinde denilir. Cuesta kiralık ya da satışı muhtemelen olacak. Jelert'in olmasını bekliyoruz. Çünkü Almanya'dan daha iyi isteyenleri var Jelert'in. O da gönderilir diye düşünüyorum. Nelson kesin ayrılır. Çünkü Okan Hoca'yla oyuna gir dediğinde tuvaletim var diyecek kadar bahane uyduran ve Okan Hoca'yla ipleri koparmış bir oyuncu. Nelson'un bir daha Okan Hoca'yla çalışmasına ihtimal vermiyorum. Nelson gider. Berkan'ın ayrılması muhtemel. Kerem Demirbay da teklifleri değerlendirecek. Şu an çok mutlu. Hani Galatasaray'dan ayrılmayı çok istemiyor. E, aşırı mutlu ama e, o da bir göz gezdirecektir tekliflere. Ahmet Kutucu'nun kiralık gitmesi muhtemel. Belki iyi bir bonservis ödenirse bonservisiyle de gidebilir. Şu an için bu isimleri söyleyebiliriz. Barış Alper için de teklifler e, değerlendirecek. İtalya piyasası daha hareketli Barış için, onu söyleyebilirim.
Zaniolo için bir şey der misin? Denenir mi?
Zaniolo, ya Zaniolo evet, o da gitmeden önce Okan Hoca ile bir düz koşu muhabbeti yaşamıştı.
Denenmez mi?
Koşsana, koşmasana, koşmam. O tür. Ya zaten hani kariyeri boyunca bu problemleri yaşayan bir futbolcu. Hani ben kendimi düzelttim. Emre Mor'la Fatih Terim arasında bir görüşme vardı Emre Mor Galatasaray'a gelmeden önce. Fatih Hoca oynayacaksan alayım seni demişti. O da söz vermişti Fatih Hoca'ya. Oynamaya çalıştı gerçi ama olmadı. Yani çok sözünü tut- tutamadı o dönem Emre Mor. Zaniolo ile Okan Hoca arasında böyle bir görüşme olursa belki Okan Hoca son bir şans verebilir Zaniolo. Çünkü onun da gidecek çok noktası kalmadı. Çok büyük bir potansiyel. İlk hatırlıyorsan Zaniolo geldiğinde ve takımda oynarken şunu diyorduk. Yani takımda Zaniolo'su olan bir takım için, bir kulüp için hiçbir transfer imkansız değil diyorduk. Çünkü tavanı çok yüksek. Hala ben tavanının çok yüksek olduğunu düşünüyorum Zaniolo'nun. Yani tek başına mesela Fenerbahçe'yi derbide bitirmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Peki Roma dönemine girmiyorum, Roma dönemine. Bence hala çok büyük potansiyel.
Yeni transfer gibi olabilir. Yeniden doğabilir. Ama e, Okan Hoca'nın kararına bağlı sanıyorlar.
Son olarak da o zaman transfer durumunu da kapatıyorum.
Hı.
Ee, Fenerbahçe'de biliyorsun yönetici Acun Ilıcalı istifa etti.
Hı hı. Hı hı.
Hem bu istifanın sebepleri hem de istifa ettikten sonraki Sayın Ali Koç'un kulüp hesabından mesajı da çok konuşuldu sosyal medyada.
Hı hı.
Bu süreçle ilgili ne düşünüyorsun?
Acun Ilıcalı bence herkes şu an onu biraz daha süreci yönetememekle suçluyor veya eleştiriyor ki haklılar. Yani Türkiye'nin en sevilen isimlerinden biriyken en azından Türkiye'nin yarısı tarafından bir eleştiri unsuru haline gelmiş bir figüre dönüştü Acun Bey. Ee, ama onun o da haksızlığa uğradı kendince. Şöyle haksızlığa uğradı. E şimdi geçen sezon, geçen sene Fenerbahçe seçime girdiğinde Ali Koç'un rakibi Aziz Yıldırım'dı ve Aziz Yıldırım'ın en çok hedef aldığı isim Acun Ilıcalı'ydı. Ali Koç seçimi kazandıktan sonra sanki seçimi beraber kazandığı isim Aziz Yıldırım'mış gibi davrandı. Yani Acun Ilıcalı'nın burada insani olarak Ali Koç'a alınması çok olağan. Sonrasında Mourinho ile problemler yaşadılar. Acun Ilıcalı da kariyeri boyunca hep hani ekran önünde, ekran yüzü veya kamera önünde olan, diğer arkadaşları kamera arkasındayken o kamera önünde olan isimdi. E, orada bir tabii liderlik savaşı oldu. Mourinho, Ali Koç, Acun Ilıcalı bunlar uzun yıllardır hep bir numara olmaya alışık isimler. Orada bir ego savaşı da oldu. Ama en son işin koptuğu nokta Ali Koç'la Aziz Yıldırım görüşmesi oldu. Yani Aziz Yıldırım'ın oradaki tavrı netti Ali Koç'a karşı. Yeni yönetimde veya yola devam ederken ben senin yönetiminde Acun Ilıcalı'yı, Hamdi Akın'ı, Erol Bilecik'i görmek istemiyorum dedi. Ali Koç da aslında Aziz Yıldırım'ı burada dinledi. Aziz Yıldırım'ın değeri de Fenerbahçelilerce belki sekiz yıl sonra anca hatırlandı. Ali Aziz Yıldırım'ın da tabii Fenerbahçe başkanlığı sürecinde çok hataları vardı. Ama bugünden baktığımızda Fenerbahçelilerce değeri pek fazla verilmemiş olduğunu da görüyoruz. Yani Aziz Yıldırım başında olsaydı Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe bu kadar çok yanlış transfer, yanlış seçimler, yanlış süreç yönetimi yapmazdı diye düşünüyorum.
Abi ağzına sağlık. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Teşkilat ile her hafta karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşça kalın.